Evet, şu anda Kallstadt'tayız. Kallstadt'taki yolculuğumuz devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz, arkada görmüş olduğunuz kilise Donald Trump'ın özellikle son düşeceksin, dikkat et. <laughs> Son bağış yaptığı kilise olarak biliniyor. Buraya 5000 euro civarında bir bağışta bulunmuş Donald Trump. Ve Donald Trump'ın köklerinin olduğu kasabada yolculuğa devam ediyoruz. Evet, bu arada tabii hazır gelmişken de Kallstadt'ın suyunun da tadına bakalım. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakalım nasıl? O buz gibi harika bir su. Evet. Harikulade. Harikulade bir su. Bu arada biraz tabii hava da sıcak olduğu için biraz da serinleyelim böyle. Ve şöyle devam edelim. Bakın şimdi kameraman arkadaşım Ercan şu anda kiliseyi size gösteriyor. Bu arada hafif böyle tatlı bir serinlikle gelmek üzere. Devam edelim biz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Az önce iki Hollandalıyla karşılaştık. Buraya gelmişler işte turistik gezi için. Bu bölgeyi geziyorlar ve ilginç şeyler söylediler. Bunlar da bilmiyorlarmış Kallstadt'ın bir yerde Donald Trump'ın ailesinin yeri olduğunu ve ne yapmışlar? Tabii ilginç. Biz söyledik. Dedik ki Donald Trump'ın kökleri bu kasabada. Dikkatli ol üstadım bu arada çekim yaparken. Ve <laughs> bu arada tabii Ercan'a da bakıyorum ama inanamıyorum. Yani bunları kim bırakıyor buraya böyle? Bu bir mesaj olabilir bakın arkadaşlar. Birisi böyle ilginç taşlar bırakıyor bakın. Burada da bir taş var. Yani adım başı böyle taşlar görüyoruz. Acaba birisi gizemli bir şekilde bizi bir yere mi çekmeye çalışıyor Kallstadt'ta? Onu bilemiyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Nedense bu Ercan'ın işi. <clears throat> Ercan görüyor bunların hepsini. Ben böyle bakıp bakıp yürüyorum, geçiyorum ama Ercan oldukça dikkatli. Bu arada dikkat et uçma. Arka tarafta şey var. Çünkü sen az önce Uçmakdere'den geldin. Aman aman. Evet, şimdi devam ediyoruz. Burası kilise, bahsetmiştim. Burada bir anıt var. Bu anıt Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda yaşamını yitirenlerin anısına yapılmış olan bir anıt. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda İkinci Wilhelm ve İkinci Dünya Savaşı'nda da Adolf Hitler, yani neonazi faşizminin, Nazi faşizminin daha doğru bir ifadeyle Nazi faşizminin kurbanı olan insanların anısına yapılmış olan bir anıt. Evet.
Burada savaşta yaşamını yitirenlerin, şu görmüş olduğunuz yerde yaşamını yitirenlerin isimleri var. İşte bu Birinci Dünya Savaşı'nda yaşamını yitirenlerin, bu da İkinci Dünya Savaşı'nda yaşamını yitirenlerin, yani savaşta ölenlerin isimleri. Gencecik insanlar ve niçin öldüklerini bilmeden cephelerde hayatlarını verdiler. Evet, Kallstadt gerçekten ilginç bir tarihi barındırıyor. Çok güzel, harika bir coğrafya. Pfalz bölgesi olarak geçen bir coğrafya. Ve biz de şimdilik bu güzel kasabadan, bu tadımlık yolculuğumuzdan sizlere güzel bir esintiyle, akşamın o güzel esintisiyle veda ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.